Ben altmış sekiz kuşağındanım. Benim zamanımda sağcılar ve solcular birbirlerini öldürürlerdi. Darbe oldu, bunların hepsi hapse girdi. Hapiste birbirlerini tanıdılar ve konuştular. Ya bunlar da bizim gibi vatansevermiş. Biz neyin kavgasını yapmışız? Şimdi kavganın değil, birlik olmanın zamanı. Beraber olmanın zamanı. Kucaklaşma zamanı. Evet, Türkiye'nin bir beka sorunu var. Ben buna inanıyorum. Bir beka sorunu var. Ama bu sorunu aşacak olan biziz. Onlar aşamazlar. Onlar daha karanlık bir sürecin içine Türkiye'yi sokmak isteyeceklerdir. Ama biz bunu aşmak zorundayız. Birlikte aşmak zorundayız. Doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi ne olursa olsun. Bu ülkeyi seven, vatanını ve bayrağını seven herkesin birleşmesi lazım. Biz beraber olmak zorundayız ve kucaklaşmak zorundayız. Demokrasi, bin yedi yüz seksen dokuz Fransız devriminden sonra sağ ve sol kavramları çıktı. Meclisin sol tarafında oturanlar bütçenin halktan yana harcanmasını istiyordu. Sağ tarafında oturanlar da bütçenin varsalardan yana harcanmasını istiyordu. O kavramlar geldi. Şimdi biz yirmi birinci yüzyıldayız. on sekizinci yüzyılda değiliz. yirmi birinci yüzyılda demokrasiden yana olanlar ve otoriter rejimden yana olanlar diye dünya ikiye bölünmüş vaziyette. Biz demokrasiyi savunuyoruz. Herkesin düşüncesine, herkesin inancına, herkesin kimliğine saygı duymak zorundayız. Bu topraklarda beraber yaşayacaksak kucaklaşmak zorundayız. Ben aynı zamanda helalleşmeyi de söyledim. Evet, eksikliklerimiz var. Evet, yanlışlarımız var. Evet, kusurlarımız var. Oturup bir helalleşelim kardeşim ya. Oturup bir kucaklaşalım ya. Bu memleket bizim memleketimiz. Bu bayrak bizim bayrağımız. Ya neyin kavgasını yapıyoruz biz? Sizden istediğim şu: beraber mücadele yapmak zorundayız. Bu bir kişinin yapacağı mücadele değil. Bu bir kitlenin mücadelesi olacak. Ve ben şuna inanıyorum, bu ülkenin gençleri yirmi birinci yüzyılda dünya siyaset tarihine çok güzel bir miras bırakacaklar. Bırakacakları miras şu olacak. Diyecekler ki yirmi birinci yüzyılda Türkiye'de bir seçim yapıldı. Bir dikta yönetimi demokratik yollarla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin onurlu gençleri tarafından sandıkta yenildi diyecek.